Diyarbakır'da altı yedi Ekim Kobani olaylarında üç arkadaşıyla birlikte öldürülen Yasin Börü'nün evinin önünde binlerce kişi toplandı. Yasin Börü ve arkadaşlarının öldürüldüğü toplanan binlerce kişi Diyarbakır sokaklarını kahrolsun P K K sloganlarıyla inletti.
Aslan, aslan. Ayrıca öldürmediler, şehit ettiler. Koç yiğidimizi, aslanımızı şehit ettiler. Kahpeler, alçaklar şehit ettiler. Şehadeti mübarek olsun. Allah o güzel nimeti bizlere de, bana da nasip etsin. Müminlerin kalbindeki güzel bir arzudur şehadet. Hazreti Ali'ye, Hazreti Hasan'a, Hüseyin'e, Hazreti Ömer'e, sahabe-i güzine nasip olmuş büyük bir nimettir. Doğrudan cennete gidiyorlar. Maşallah. Evet, dinliyorum.
Bu olayla ilgili şöyle bir gelişme daha var Adnan Bey. Bu olaydan ağır yaralı olarak kurtulan Yusuf Er tedavisinin ardından teşhis ettiği katillerin serbest bırakılması üzerine adalete güveninin sarsıldığı gerekçesiyle mahkemeyi terk etti.
Teşhis ettiği halde bırakılmış.
Evet.
Mahkemenin kararına saygımız tam ama hukuki yönden de araştırılması lazım. Üst mahkeme müracaat gerekir. Yani o karar yeterli görmüyorsa üst mahkemeye itiraz edilebilir. Kardeşim üst mahkemeye itiraz etsin. Evet, delillerine de bir baksınlar. Üst mahkemeye itiraz. Ama tabii her zaman kanun hukuka saygılıyız.